Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kaiserreich serisine başlıyoruz. Şu an sanırım sadece Amerika, Kanada, Fransa, Britanya, Avusturya, Almanya, Rusya, Sovyetler diyecektim Osmanlı'ya. Osmanlı ve Japonya'nın odak ağacı var. Veya yeni odak ağacı sanırım. Bunların da odak ağacı olabilir. Şimdi bu senaryo ne senaryosu? Bu senaryo Almanya'nın 1. Dünya Savaşı'nı kazandığı bir senaryo. Ama tam olarak kazandı diyemeyiz. Değişik bir senaryo. 1936 mı? 36 değil ya. İtalya bölünmüş. Avusturya ile Almanya hala müttefik ve Almanya burada Ukrayna falan burada puppet devletler kurmuş. Osmanlı ayakta kalmış ama bir ayağı yine yerde. Abdülmecit var başta. Ve burada Türkistan Republic var. Türkistan Republic diye bir şey de var. Azerbaycan var. Amerika duruyor düzgünce. Güney Arjantin bölünmüş. Çin'de değişik bir şey var. Çin, Japon'un puppet'ı olabilir. Emin değilim ama. Emin değilim. Olmayabilir de. Hindistan bölünmüş. Şimdi biz bu oyunda Almanya olarak oynayacağız. Çünkü ana karakteri o. İkisi de support değilmiş. Alman olarak başlıyoruz. Osmanlı oynayıp ilk bölümden seriyi bitirmek istemiyorum çünkü. Danimarka'dan da toprak almışız bu arada. Şimdi tamam, devam et. Odak ağacımız böyle. Büyük olabilir. Ve Reichspakt diye bir şey var. Avusturya ile müttefik değilmişiz. Reichspakt diye bir şey var burada. Bunların hepsi bizim puppet'ımız. Finlandiya bile puppet'ımız. Hatta Morocco'da puppet'ımız. Başka var mı? Evet, Mittel Afrika var. O da puppet'ımız. Koloni daha doğrusu. Burası benim. Germany East Asia var. Orası da puppet'ımız. Koloni ama puppet sayılır. Osmanlı'nın mesela bunun odak ağacı var mı? Bulgaristan'ın odak ağacı var. Türkistan'ın odak ağacı var mı? Türkistan'ın da odak ağacı var. Ama küçük tabii onların. Onların odak ağacı küçük. Bir de daha çok Arap yolu orası. Neyse, biz Reichspakt olarak oynayacağız. Bu arada bu da müttefikimiz. Bu da puppet'ımız yani. İkinci Weltkrieg, yani Weltkrieg Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Focus'lardan savaş açabiliyormuşuz sadece. İkinci Dünya Savaşı başlayınca galiba direkt açabiliyoruz. Şimdi burada Master of the World diye bir şey var. Avrupa Kardeşliği diye bir şey var. Bu var. Böyle bir şey var. Çok çok şey. Çok geniş bir odak ağacı. Bu sanırım ekonomiyle ilgili bir şey. Değilmiş. Neyse, şimdi buradan gideceğiz. Sonra sivil fabrika yapacağız. Bu arada ben bu modu çok bilmiyorum. Hiç izlemedim diyebilirim. Araştırmaları yapalım. İkinci Dünya Savaşı'nın başında Almanya'nın kazanmış haline benziyor. Bu İngilizler'de şeyler yine müttefik. Entente diye bir şey var burada mesela. Burada French Republic buraya kaçmış. Bunlar komünist olarak kalmış burada. Sonra French Republic de bununla müttefik. Kanada da onlarla müttefik. Amerika'nın müttefiği yok. Zamanı hızlı başlattım. Silah çok fabrika vereceğim. Artilleriye de, ekip buna da. Tabi tank da bizden sorulur ama light tank yapacağım tabi. İmkanım oldukça. Oha! Fabrika üretme hızına bak. Fabrikamız iyiymiş. Dünya tansiyonu artacakmış. Ostwall. Ost neresiydi?
Doğu galiba. Başka bir şey yapabiliyor muyuz şu an? Yok. Mesela bunu ne zaman yapıyoruz? Always false diyor. Niye always false diyor? İyi, bunu yapalım. Askerlerimizi bir de... Nerede bizim askerler? Tamam, hepsi anakaradaymış. Şunları bölelim. Afganistan Hindistan savaş açtı ama bence Hindistan yener. Ya da bilemedim, dur bakayım. Bu Afganistan'la bu Hindistan. Hindistan yener. Afganistan güçsüzmüş. Afganistan toprak kaybetti az önce. Boşu boşuna. Buna gitmeyeceğim. Kolonya budget ne işe yarıyor? Yok, yapmayacağım. Kendimi iyi yönetirim zaten. Başka yapabileceğim de bir şey yok ki. Spy ile ilgili bir şey var. Yapalım. Ajanlarla Fransa'nın stabilitesini düşüreceğiz. Erich von Manstein. Aa, Erich von Manstein yaşıyor değil mi? Doğru. Aynı komutanlar gene. Ama monarşistler tabii ki. Başta kim var? Wilhelm. Hitler değil. NSDP yok mu? NSDAP yok mesela. Baştakiler bunlar galiba. Koalisyon gibi bir şey olması lazım. Bunu yapalım. Fransa'da iç karışıklık çıkarmaya çalışıyoruz. Mittel Avrupa neydi? Mittel Avrupa diye bir şey var. Mesela Mittel Avrupa. 1937'de aktif olan bir şey. Mittel Avrupa Orta Avrupa demekmiş. Biz gemi yapalım. Submarine. Yani basic submarine yapalım. Politik gücümüz niye düştü? Artıyor şimdi. Bunu da yapalım. İngilizle Fransız'ın iç karışıklıklarının artması lazım. Entente'ye katıldı Avustralya. Hangi yılın bu? 36'nın, tamam. Bizde düzgün zaten submarine varmış. Şöyle bir şey tamamlandı az önce. Aynen. Bunlar olmuyor ama. Onlar neden olmuyor? Military Missions to Central Asia. Olabilir. Rusya ile savaşacaklar. Olabilir, olabilir. Rusya'ya karşı bu Türk devletlerini güçlendiririz. Bunlar ne? Aa dur, ben bunları niye görmüyorum? Bir dakika. Ben bunları niye görmüyorum ya? Event pop-up'lar kapalıymış. Dur dur dur. Gelsin hepsi gelsin. Greece sizes German assets. Yani bu ne? Kimi seçelim? Tamam, bunu yapalım. Tamam. Mother's Day. Anneler Günü. Stability. İkisi de artsın. Bunu da yapalım. Bir de bunu yapalım. Bu ne? Labor Crisis diye bir şey varmış. National Focus'tan. Aa, buradan aynen. Şimdi Draft Plan, Rathenau falan diye bir şey var. The Man in the High Castle. Dur şimdi oraya gitmeyeceğim. Bunlar ne işe yarıyor? Niye hep karar marar açıyor ya? Neyse bunlar daha güzel. En soldaki ekonomi... Dur bunlar da var. Hangisi daha iyidir? Soldaki daha iyi duruyor. Savaş desteğimiz hiç yok. Tamam, Haiti'ye destek verelim nişan. Bura nere? Bahane Çin'den. Çin'de bizim ittifakımız... Ha. Niye bizim ittifakımız? Germany East Asia buraya almış. Germany East Asia'nın güçlü olması lazım. Mittel Avrupa geldi mi? Gelmedi hala. Oo, bunu yapalım. Bayağı sivil fabrika geliyor. Ne oldu bize? %77. Black Monday gelmiş çünkü. Black Monday gelmiş. Niye böyle? Çok şey var. Ekonomik health kötüymüş. Ekle abi. Aa, Finlandiya Mittel Avrupa diye bir şeyden çıktı. Nasıl yani? Puppet'ım değil artık demek bu. Triumvirate. Triumvirate başka bir şey değil miydi? Ne oldu şimdi? Ekonomik health arttı azıcık. Strike mı strike oluyor şu an galiba. Vallahi ne yaptığımı şu an bilmiyorum. Şu an bilmiyorum. Bu ne?
İyi. Çok şey geliyor ama. Kabine bakalım. Biz gri olanız değil mi? Evet. Şunları targetleyelim. Şu an kim bizle ittifak? Gürcistan da varmış. Gürcistan da puppet'ımız. Yanlış bir şeyler yaptık galiba ama. Yapalım bunları. Ruhr Kampf diye bir şey var. Aa, bunu yapalım. Ekonomiye ne oldu ya? Blood. Niye Blood? Tamam. Ruhr Kampf ne ya? Anlamadım. Galiba modu ilk kez oynadığım için böyle oluyor. Ya da en başta yanlış bir şey seçtim. Niye savaş açtın? Ne o, isyan mı bu? Alırsınız ya. Ver askerleri bana.
Bereit!
Tamam. Hepiniz koşun oraya.
Zeigt es ihnen!
Başka nerede ordun var?
Zuhören!
Burada hepiniz. Hepiniz abi, hepiniz.
Bereit zum Ausrücken. Treten!
Tamam, dördünde başka ordu yaparız.
Zuhören!
Bir kişi daha.
Achtung!
Hadi koşun.
Zuhören!
Ben niye savaşta değilim? Katılamıyorum. O nasıl olacak? ASPD kazandı. Demokrasi başa geldi galiba. Kötü oldu biliyor musun? Doğru yere gitmişiz aslında. Şuradan devam edelim. Bu nasıl olacak? Savaşa katılamıyorum. Orduyu da geri veremiyorum. Nasıl yapacağız onu? Ordusunu bırakmak istiyorum ben adamın şu an.
Ihre Befehle?
Ya da savaşına girmek istiyorum, ikisinden biri. Ama katılamazsın diyor savaşa. Belgrad Paktı'na katılmışlar. Ha, Bulgaristan'a saldıracaklar şimdi. Evet, Bulgaristan'a kötü şeyler olacak. Sonra ha, Ruhr kampı düzeltelim tabi. Desteği Bulgaristan'a verelim. Tamam, bunu da yapalım. Neden demokratlar geldi başa be? Bu ne bir de? Hem deptimiz artıyor hem de hep bunları böyle yapmam mı lazım? İspanya'da iç savaş çıktı gene. Bunu böyle yaparsak deptimiz artıyor. Ne yapacağız? Ha, buna gideyim. Bir de yeni karar gelmiş olması lazım Ruhr Kamp'la ilgili. Gelmedi mi? Ha, Ruhr Kamp. Yapalım bunları. China şeyine gittik. Ne oldu ki? Kim kime savaş açtı? Birbirine savaş açtı orada. Ha, bu buna savaş açmış. Bunun da mı odak ağacı olur? Kesin Tibet'in de vardır. Tibet'in de var. Bayağı Tibet var burada. Şey, bayağı odak ağacı var. Bayağı Tibet yok, pardon. Bunu yapalım. Yo dur. Bu. Türkistan mı? Aa, Doğu Türkistan geldi. Ukrayna'daki isyanı almışız. 1937'de burası açılıyordu. 1937'deyiz zaten. Hah, geldi. Geldi geldi geldi. Şimdi Mittel Avrupa bu. Orta Avrupa. Orta Avrupa koalisyonu gibi bir şey. Ve başkanı benim. Buradan ajanda falan yapmam lazım. Mesela ben de bunu yaptım. Sırbistan Bulgaristan savaş açtı. Bakalım Bulgaristan kaybedecek mi? Hepsi Bulgaristan savaş açtı. Bulgaristan 2. Balkan Savaşı'nı kazanırsa aşırı güçlü bir şey olur. Ama çok beklemiyorum öyle bir şeyi. Bu debt nasıl düşecek? %200 olursa ekonomi çökecekmiş. Şu kampı da düzeltin artık. Demokrasi kazandı. Demokrasi kazanma sen. Neyse gidelim oradan. Turn bitince ne oluyor şimdi? Debt azalıyor mu? Bu ne? Aa, düzelt. Bitince ne oluyor? Bir şey olmuyor. Buradan yapacak bir şey var mı? Atlantik. İrlanda'ya pressure yapalım. 90 gün sonra seçim varmış. Nordic Council diye bir şey kurdular. İsveç, Danimarka ve Norveç kendi arasında. Keşke Orta Avrupa şeyine katılsaydınız.
Ne oluyor? Amerika'da iç savaş çıktı. Amerika'ya ne oldu? Nasyonel popülist, sendikalist, paternal otokrat, MacArthur başta hem de. MacArthur'un başta olduğu bir ülke sıkıntı. Çok güçlü olur. Buna gidelim, ekonomi lazım bize. Bir de debtimizin azalması lazım. Ekonomiye ne oluyor şimdi? Şunları da yapalım. Şimdi bu bitince ne değişecek bakalım. Bulgaristan'ı yiyorlar. German East Asia'ya geri vermek istiyorum askerlerini. Ama veremiyorum. Ama Baharat da bunlar da savaşa girdi. Dur, New Governor. Rudolf ismi daha iyi geliyor. Şuradan bir demobilization'a geçelim. Sonra buna sosyal liberal yaptık ülkeyi ya. Bunu yapalım. Bu ne? Bunu yapalım. Çok şey geliyor ya. Kararlara değişik şeyler geliyor. Bir de economic health azaldı. Ben bunu yaparsam debt artıyor. Ne yapacağım? Delhi düşmüş. Baharat düşüyor. Mittel Afrika kime savaş açtı? Mittel Afrika Portekiz'e savaş açtı. Aa, İsviçre Reichspakt'a katıldı. Mittel Afrika alır mı bunları? Alır ya. Askeri daha fazla. Fabrikası bile daha fazla Afrika olmasına rağmen. Yaparsınız. Sırbistan'da iç savaş mı çıktı? Aynen. İmro. Ukrayna'nın çok askeri var. Bunlar gibi değil. Aa, burada anarşistler mi? Yo, sendikalistler yani de anarşiste benziyor. Bunu yapalım. Sonra odak ağacından nereye gidelim? Buraya. Bir dakika. Bunu yapalım. Tamam, Morocco'yu geri aldık. İspanyollardan. Türkistan kime savaş açtı? Bukhara'ya savaş açtı. Bence alır. Sakin be. Ne kadar event geliyor. Yavaş. Economic health azalıyor da debt de artıyor ben yaparsam. Ne yapacağız? Ruhr kampı yapalım, devam edelim. Bu ne? Yapalım bakalım. Ha, National Opposition mı? Bir şey geldi başa ama. Sonra şuna gidelim. Ya da neyse ya, buna gidelim. Aynen aynen. Bu ne? Tamam, bunu yapalım. Çok değişik. Hep event gelip duruyor. Hep geliyor ama. Her gün. İtalya'da savaş çıkmış. Sicilya alıyor Sosyalist Republic'i. Bu İtalya, bu Sicilya. Mussolini mi o? Mussolini niye bunun başında? Mussolini niye komünistlerin başında? Aa tamam, İtalya düştü. Mussolini öldü, Mussolini bitti. Bunlar Roma'ya girer şimdi. Güzel, Ruhr Kamp bitti. Ne oldu hakkında fikrim yok ama eksi veren bir şey. Neyse ya, videoyu biz burada bitirelim. Bu seriye devam etmemi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Etmemi istemiyorsanız da etmeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.